Evet dostlar, selamlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dostumuzun, arkadaşımızın hayvanları vardı. Bir 6 tane kalmış. Onları da bize satmak istedi arkadaşlar. Biz de aldık. 2 tane ineğimiz var. Arkadaşlar biraz önce pazarlığı bitirdik. İki inek arkadaşlar ikişer buçuk aylık gebeler. Tohumlama tarihleri falan belli. Zaten güvendiğimiz de bir abimiz. Arkadaşlar bir tane düvemiz var 15 aylık. Bunun da baktık her şeyine. Zaten küpesimiz mevcut. Burada doğma. 3 tane danamız var arkadaşlar. Bunlar da 7'şer aylık. Şu alaca Holstein olan arkadaşlar dişi. Şu yakışıklılar da <laughs> erkek arkadaşlar. 7'şer aylık bunlar da. Evet dostlar, iki inek gördüğünüz gibi zaten Mera da burada. Abimizin de sanırım başka işleri var. O yüzden Mera'ya bırakmış. Burada hayvanlar bütün gün takılıyorlar. İneklerin bir 12 ile 15 kilo arası sütü varmış tanesinin. Ama Mera'da bu sütü veriyorlarsa arkadaşlar bizim bakımımızla beraber 20'yi falan bulacağını düşünüyoruz biz. Zaten Mera'da sağlam görüyorsunuz. Burada bir 15-16 dönüm yer. Etrafı kapalı, hayvanlar burada takılıyorlar kendi kafalarına göre. Arkadaşlar abimizin bu 6 hayvanını biz aldık. Biraz önce pazarlığını bitirdik. Hatta fiyatı da söyleyelim. Bu kurbana <laughs> benzemez arkadaşlar. Dostlar 3 tane 7 aylık dana. Biri dişi, ikisi erkek. Bir tane 15 aylık düve. Boğa altı artık bu arkadaşlar. İster çekin, ister bekle kurbana ver. Her türlü uyar. 2 tane de arkadaşlar 2-3 aylık arası 15 kilo sütü olan inek arkadaşlar. Bunların biz 6'sını 73 bin liraya arkadaşlar aldık biraz önce. Hayırlı uğurlu olsun artık. Yani azı çoğu arkadaşlar fiyatını hep beraber değerlendiririz. Hatta yorumlarda da arkadaşlar fiyatları değerlendirirsiniz. Hayvanları önümüzdeki hafta başı kaldıracağız arkadaşlar. <laughs> Abimiz rica etti, birkaç gün dedi yağ yapalım, süt yapalım dedi. Yani sütünden tereyağını falan yapalım bari öyle götürün dedi. Ben de tamam dedim, canı sağ olsun. Zaten samanını, otunu, her şeyini aldım arkadaşlar. Bir 100 balya samanı varmış. Bir 40-50 balya otu varmış. Bunları da aldık arkadaşlar. Görüyorsunuz danalar bunlar. Yani fiyat artık uygundur, değildir. Buna hep beraber yorumlarda beraber tartışarak, konuşarak arkadaşlar karar veririz. Görüyorsunuz. Şu an bu 6 tane hayvan işte. Tekrar söyleyeyim hatta. 2 tane inek arkadaşlar. 2 doğum yapmış. Üçüncüye gebeler şu anda. Bir tane 15 aylık düve. 3 tane 7'şer aylık dana arkadaşlar. 73 bin lira.
Artık bize de abimize de hayırlı uğurlu olsun bu ticaret inşallah. Birkaç güne kaldıracağız. Dediğim gibi yani hayvanlar hoşuma gitti benim. Yani aldığımız abimiz de öyle kuşku duyacağımız, sözüne inanılmayacak bir adam değil. Tanıyoruz. Eşimiz, dostumuz yani o konuda da bir sıkıntı yok. Bakalım arkadaşlar inşallah inekler sağ salim doğurur da hayrını görürüz dostlar. Şu an ben de bataklığa battım sanırım. Çünkü ayağım çamur oldu. Burası değişik bir yer arkadaşlar. Şöyle geçeyim de. Şöyle evet. Burası biraz daha gölge. Burada da bir yerden su geliyor arkadaşlar ama suyun nereden geldiğini ben çözemedim. Alttan alttan her yer coşmuş. Bizimkiler gidiyor. Ben video çekmek için burada kaldım. Abim babam falan gitti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Allah her şeyin hayırlısını versin. Evet biraz da güneş oldu, gölge oldu. Gördüğünüz gibi buğdaylar da biçilmiş. Ama hala balya yapılmamış. Bu arada biz de arkadaşlar 5000 balya samanımızı aldık. İçeriye koyduk. İnşallah yedirmek nasip olur. Bu hayvanlar da bu yakışıklının <laughs> babasının yani. Koçum. Seviyor muydun hayvanları?
Hayvanları seviyorum.
Ha, seviyor musun? Sen mi bakıyorsun bunlara?
Genelde annem bakıyor.
Ha, aldık ama üzülmezsin değil mi?
Yok ya.
<laughs> Koçum benim.
Sevinirim.
İyi hadi bakalım. Maşallah. Arkadaşlar şöyle bir göstereyim size de. Yavaş yavaş videoyu da sonlandıralım arkadaşlar. Dostlar durumlar böyle. Tekrar hepsi gözümün önündeyken iki tane inek arkadaşlar. Üçüncüyü gebeler. 10-15'er kilo sütleri var diyelim. Güzel inekler, süt yapacak inekler. 3 tane dana. 7'şer aylık arkadaşlar. Bir tanesi dişi, iki tanesi erkek. Bir tane 14-15 aylık arası düve. Arkadaşlar 73 bin lira artık alana da satana da hayırlı uğurlu olsun diyelim. Siz de artık bunları YouTube'da, yorumlarda arkadaşlar aşağıda ucuz mu aldık, pahalı mı aldık değerlendirirsiniz dostlar. Herkese selamlar arkadaşlar. Kanala abone olup yorumları, videoları beğenirseniz çok mutlu olurum. Konuşamadım şu anda. Dostlar görüşmek üzere.